Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda sizlere İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nde ikinci üniversite başvurunuzu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle Aksis İstanbul Edu nokta T R adresine giriyorsunuz. Daha sonra da buradan hesap oluştur diyorsunuz ve önünüze gelen bilgileri doldurup devam diyorsunuz. Benim bir hesabım olduğu için şu an yeniden bir hesap oluşturamıyorum. Bu bilgilerden sonra fotoğraf yüklemesi uygun koşullarda bir vesikalık gibi ve birkaç bilgi daha girildikten sonra e, karşınıza şöyle bir ekran gelecek, başvuru diye. Başvuru İstanbul Edu nokta T R. Kayıt oluşturduktan sonra buraya geliyorsunuz ve burada ikinci üniversite denen bölüme giriyorsunuz. Kabul ediyorsunuz şartı. Daha sonra hemen şöyle yüklendi. Ee, bilgileriniz zaten otomatik çekilecek. Üye, üyelik yani kayıt açtığınız için diyelim. Yeni bir hesap. Eğitim bilgileriniz otomatik çekilecek. Tercih bilgilerinde ben başvuru yaptığım için şu an burada bir tercihim var. Ee, tercih bilgilerinde bir liste çıkacak. Eğer lisanssa lisans istiyorsanız, ön lisanssa ön lisans. Ee, herhangi bir lisans bölümünde şu an aktif okumayanlar ya da bir lisans mezunu olmayanlar lisans ikinci üniversiteye başvuru yapamıyorlar. Ama lisans okuyanlar herhangi bir bölümde ya da lisans üzerinden mezun olanlar hem lisansa hem ön lisansa başvuru yapabiliyorlar. Buradan bilgilerinizi girdikten sonra, yani istediğiniz bölümü daha doğrusu seçtikten sonra karşınıza harç bilgisi gelecek. Ve harç bilginizi online olarak zaten e, online ödemede burada online ödeme sayfasına gittiği gösteriyor. Online olarak ödeyebilirsiniz. Ya da şuradaki referans numarası ile Halk Bankası A T M'sinden ödeyebilirsiniz. Ama online ödemeniz daha iyi, iyi olur sizin için. Bunları tamamladıktan sonra e, üniversite yaklaşık olarak bir iki gün içerisinde sizin kaydınızı onaylıyor. Kayıt onaylandıktan sonra nasıl oluyor? Onu da ben size bir göstereyim. Nasıl bir ekran görmeniz gerekiyor? Hemen geri gidelim. Hatta direkt Aksis yazalım. Ee, O B S Öğrenci Bilgi Sistemi'ne giriyoruz. Buradan bölümümü, yeni başvurduğum grafik tasarımı seçiyorum ve buradan özlük bilgilerine geliyorum. Özlük bilgilerimde şurada birim bilgilerinde devamlı öğrenci statüm. Demek ki benim kaydım onaylanmış ve siz burada bu devamlı öğrenci yazısını gördükten sonra e, bir gün, iki gün içerisinde YÖK'e de bu bilgi gidiyor ve E-Devlet'ten öğrenci belgesi alabiliyorsunuz hiç burayı beklemeden. Ama burada online kayıtlı derse eğer başvuru yapmışsınızdır, harcınızı daha yatırmamışsınızdır. Harcınızı yatırdıysanız da online kayıtlı yazıyorsa eğer harç yatırdığınız halde bir iki gün içinde dediğim gibi devamlı öğrenci statüsüne düşer. İkinci üniversiteye başvuru bu şekilde yapılıyor. YÖK'te bilgileriniz varsa herhangi bir evrak istenmiyor. Eğer YÖK'te bilgileriniz yoksa fakültenin kılavuzunda da duyurduğu gibi bu kılavuzu inceleyin lütfen bu videonun üzerine.
Belirli bir adrese e, belgeleri göndermeniz gerekiyor. Bu kılavuzda da onu inceleyebilirsiniz. Ama genelde YÖKSİS'ten yani YÖK'ten bilgileriniz gözükür. Eğer anlamadığınız ya da videoda değinmediğim sorunuz olan bir yer varsa yorum olarak sorabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.